Sizlerle birlikte yine güncelleme geldi, onları göstereceğim. Şöyle. Böyle şey. Tamam. Sıra sıra çizdim arkadaşlar. Aralarında şunları koymayı unutmayın arkadaşlar. İttirelim. Sonra kanını nasıl birleşecek diye basıyor. Ya da bakmayacağız. Zaten bir kan doluyor zaten. Arkadaşlar şarjım başı oldu. Tamam. Ya ben senin yapacağım. Bir daha kırma, tamam mı? Hı. Bunu kalmadı. Bunu yer kalmadı. Hı. Şimdi şunu yapmak için şuraya, tamam. Buraya koyuyorum. Buralara kalmış. Azıcık kötü çekilsin. Şöyle. Tamam arkadaşlar. Bu olmasın. Tamam, kırdık. İlk önce milyondan başlıyoruz. Böyle bir güncelleme geldi arkadaşlar. Bu şekilde. İlk öncesini gösteriyorum. Böyle kanını ölçüyor böyle. Böyle. Ölçüyor böyle. Böyle kanını götürüyor. Buna da saplayarak götürebiliyorsunuz. Buna saplayarak götürebiliyorsunuz. Böyle. Böyle gide gide ölüyor. Gide gide ölüyor arkadaşlar. Böyle kanını gösteriyor. Azalt. Azalt. Bu da aynısı işte. Bu da aynısı şunun gibi. Şimdi şunu deniyoruz. Tamam. Neyse burada kalsın bana.
Bakın şimdi bak. Bunu açmamış. Bu konu oluyor. Arkadaşlar ya. Bekle şunu yine kan doldurayım. Aynı kanını vereyim. Arkadaşlar bakın kanı yüzler falan oldu. Kanı 100 oldu arkadaşlar. Kornun kanı 100 oldu. Bakın şimdi kanı çok azalıyor. Bakın şimdi ölecek. 40'tan fazla gidince ölecek. Öldü. Acaba yine kanın varsa canlanır mı? Arkadaşlar kanını yine verdim, canlanmadı. Sıra Pumpkin'de. Basalım. Bunu kafasından saplasak. Oo, saplandı. Diyor, saplan. Düzgün saplan ya. O zaman beyninden saplayayım. Tamam, beyninden saplayayım. Evet, bu neydi? Azalıyor böyle. %40'mış. Öldü arkadaşlar. Yine bu benim üstüne düşecek. Benim üstüne düşüyor bu. Düşmedi. Sıra bundan. O. Aa. Senin kanını alacağım.
Bekle, senin kanını kalbinden alacağım. Kalbimden kan gidiyor. Kalbimden kan.
Trollü olan kazanır. Trendyol'a gel.
Neyse işte anlamışsınızdır. Evet arkadaşlar, bugün videom bu kadar olsun. Like ve abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın. Bye.